Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın, yani Minecraft değil de tam Craftsman sezon 1 bölüm 2 ile karşınızdayım. Bu arada sezon, yani ikinci bölümü birinci bölümden önce atabilirim. Yani neden şu anda aslında bilgisayardan atıyordum videoyu. Bu arada aynı gün video çekiyorum. Daha demin yani sabahleyin çektim diğer videoyu. Şimdi ben bilgisayardan onu yüklüyordum abi. Yani bir şekilde yapıyorduk biz ilk videolarım falan bilgisayardan çekmiştim. Denedik ve bilgisayar kapandı. Ondan sonra açılmamaya başladı. Bizim bilgisayar böyle çünkü bilgisayar bilgisayar değil yani. Oyuncu bilgisayarı falan değil arkadaşlar. Hatta eskilere falan dayanıyor. Ne bileyim bir 10 yıllık 15 yıllık falandır. O kadar da abarttım yani. Şuraya meşalelerle aydınlatalım. Bu arada daha yorumları dinlemedim. Yani daha videoyu atamadığıma göre tabii ki de dinleyememişimdir. İşte o yüzden daha camları yapmadım. Allah, boşu boşuna koydum. Daha camları yapmadım. Hatta aslında bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayın. Yani çünkü camları yapmayacağım. Yani şuraya cam yapacağım. Yani şuralara cam yapacağım. Hatta şimdi yapacağım camları. Bu arada camları yapacağım ama sadece buraya yapacağım. Bunu demek istedim sadece. Bu arada arkadaşlar araba da yapabilirim. Yani araba bu, yani mod değil bu. Arabayı nasıl yapacağım diye sorarsanız, hatta bu bölümde araba yapacağım. Arkadaşlar şimdi neydi? Unuttum. He. Yok ya. Hatırlayamadım arkadaşlar, özür dilerim. Hatırlayamadım. Şimdi camları yapacağım da camları ben buraya nasıl yapayım yani? Yukarıdan şöyle cam yapayım. Aklımda güzel bir şey var. Aklıma bir şey geldi. Tabi reklam çıkmasaydı daha yapacaktım hemen yani. Neyse çık. Tam bu arada neden kırdım orayı bilmiyorum. Tekrar yerine koyacağım. Kapat kapıyı. Arkadaşlar bunu da şuraya koyayım. Tamam. Yok yok, uçmayacağım artık. Bıktım yani uçmaktan. Şuradan şuraya atladım. Çok saçma bir şekilde atladım. Hiç üşendim şu anda. O yüzden uçacağım yani. Ben de bir üşengeç bir insanım.
Bak buraya Musab'ın ev yazmışım. Bu arada gerçek adım Musab. Bu arada adımı değiştirdim Pro King diye. Çünkü yani benim arkadaşlarım da kanalı var. Birinin adı Başar ve Oyunlar galiba. Değiştirmiş olabilir. Diğerinin adı Koala Oyun'da. Çok güzel. Yani onları seviyorum. Ama sesleri pek iyi gelmiyor. Onlar için güzel bir şey önereceğim en yakın zamanda. Siz onların kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne için geldik? Şuradan yünleri almayacağım. Cam alacağım. Ama bu camlardan almayacağım tabii. O yüzden hemen Game Mode'dan. Ya Game Mode budur nedir? Şuradan alacağım yani. Yanlış da söyleyebilirim. Bunlardan alacağım arkadaşlar. Şunu şuraya at. Çık şuradan. Başka bir şey yok. Arkadaşlar şimdi aklıma ne geldiğini anlayacaksınız. Hatta anlamayacaksınız, göreceksiniz. Zıplamayı unuttum be. Tamam. Hop tamam. Şuraya in. Yalnız bu arada ev çok güzel olmuş be. Yani kendi yaptığım için demiyorum da gerçekten güzel yere. Yani güzel görünüyor. Yani mağaranı oraya koyduk ya. Şimdi bunu buraya. Şu önü komple şey yapacağım camdan. Bakacağım, eğer kötü durursa silerim. Tekrar baştan. Yünden kaplatırım. Bu arada onu kırmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Onu tekrar koyarım. Zaten yanımda meşale var. Canımda meşale var arkadaşlar. Bakalım. Abi güzel görünüyor ya. Harbiden bu arada gerçekten çok güzel görünüyor. Yani bana göre güzel. Yani siz bunu yorumlara yazın ama. Yorumlara yazın. Her yerimi camdan yapayım yoksa sadece burayı mı? Yoksa camlarda mı gitsin? Siz yorumlara ya, bu arada meşale orada kalmış. Benim camı kırmamla reklam çıkması eşittir arkadaşlar. Bunu her zaman bilin. Ya şu mobizen şeyini de bir yere koyamadık ya. Oraya da koyamam. Ya bu yukarıdaydı. Tam orası en güzeli bence. Orası en güzeli. Şimdi abicim şuradan meşaleyi alacağız. Nasıl alacağız? Uçarak. Yani uçacağım arkadaşlar. Yani bu seride bir sürü uçacağım. Yani ama eğer sizin için sıkıntı olursa uçmamaya başlarım. Bunu da yorumlara belirtebilirsiniz. Uf, bu arada şarj az bakın. 20. Ama bu videoyu yine de güzel çekeceğim. 5. dakikaya geliyoruz. Güzel. Hatta 5. dakikadayız. 6. dakikaya geliyoruz. Yanlış söyledim. Bence böyle güzel arkadaşlar. Ben bunu değiştirmeyi düşünmüyorum. Ya ama sizin yorumlarınıza bağlı her şey. Siz yorumlarda söyleyin. Ne yapmamı istediğiniz evle alakalı. Bu arada Allah.
Korktum be. Neyse. Arkadaşlar siz yorumları belirtin. Bu arada sadece bu evde yaşamayacağım. Yandaki evi tamamlayınca orada yaşayacağım. Bir burada yaşayacağım. Bir orada yatacağım. Ondan sonra şu karşımızdaki adada şey yapmayı düşünüyorum. Ev kurmayı düşünüyorum. Yani şehir yapacağım arkadaşlar. Eyfel Kulesi falan da yapabiliriz. Yani yapamam da deneriz yani. Oturmuş muyum lan ben? Yok. Şimdi ne yapacaktım ben? Koy bunları buraya. Konuşmaktan ne yapacağımızı unuttuk tabi. Kapı aldık. Tamam, şundan ver. Bir tane bundan ver. Şundan ver. Bundan ver. Tablo alak mı? Yok, tablo almayalım. Bu arada arkadaşlar evde odalar yapmayı düşünüyorum. Yani yeni yaptığımız evde. Mavi yünden yapacağım odaları, yani şey duvarları. Ya da başka bir renkten yapacağım. Evet, başka bir renkten ama yün değil, başka bir şeyden yapacağım. Tabela ver. Ondan sonra ocak. Fırın yani. Aslında şunu ver. Tamam. Eğer başka bir şey gerekirse başka bir şey de yaparız. Bu arada ben bu evi sevmiyorum. Yani ilk öyle aceleyle yaptım yani. Evim olsun, tatlış bir evim olsun diye böyle küçük yaptım. Normalde bunun gibi büyük yapardım. Aslında yapmazdım da azıcık küçük yapardım. Yani bir nasıl diyeyim size? 7 çarpı 7 yapardım. 7 çarpı 7. Şimdi arkadaşlar direkt bunları koyayım mı? Evet. Şimdilik direkt şunları şuraya koy abi. Hiç uğraşamayayım. Ondan sonra dur. Dur, önümüzdeki her şeyi bir koyalım. Ondan sonra hallederiz. Koyduk. Tamam, hepsini koymuşuz arkadaşlar. Dur ya, şunu şuraya at. Bunu da buraya koy. Bunu buraya koy. Bir tane de buraya koy. Güzel. Ya da dur. Şunu. Yahu. Tamam, şimdi arkadaşlar bu arada kardeşim ağlıyor. Kesin bir yaramazlık yaptı. Tamam. Bence güzel oldu. Hoşuma gitti. İkisi de, yani ikisinin yönleri zaten güzel. Bakayım bir. Dön ya. Ya da daha deminki güzeldi. Şöyleydi bu. Bu da böyleydi. Böyle güzeller. Yani yatağı da bir yere koyalım. Yatak var mı bizde? Aldık mı yatağı? Bu arada dışarıda geziyor.
Nerede lan bu? Dur, kapıyı kapatamadım. Gece olmuş, uyuyalım bence. Yani hiç onlarla uğraşamam. 2 saat onu ara bunu ara, hiç uğraşamam. Allah. Ok attım yanlışlıkla. Elimde okla uyuyacağım arkadaşlar, bakın şimdi. Tamam. Okum görünmüyor yalnız. Bu arada arkadaşlar yeni bilgisayar almayı düşünüyorum ama yani önce ne bileyim, nasıl diyeyim size. Yani önce derslerimde güzel notlar almam lazım. Güzel ne bileyim, akıllı olmam gerekiyor. Bu arada ben çok yaramazım, yani yerimde duramıyorum. Her zaman zıplıyorum. Her yer oraya buraya zıplıyorum. Akıllı bir çocuk olacağım. Güzel bir çocuk olacağım. Ondan sonra bilgisayar alacaklar bana. İnşallah yani, amin. Tekti. Vay, okçuluğum kötü bu arada benim. Yani gerçek hayatta değil. Gerçek hayatta hiç ok kullanmadım. Kullanmayı da düşünüyorum. Hop, girdim hemen buraya. Niye girdim ben buraya? Şimdi ok kalsın. Meşale kalmasın. Bunu da at. Bunu da. Bunu da at. Bunu da at. Bir tane yeter. Şunu ver aslında. Bir tane yeter bu arada arkadaşlar. Çaktırmayın. Tamam. Şimdi benim buradaki chestimde. Benim yanımda başka şeyler de vardı. Onlar nerede ya? Ya dur. Ben kendim yatak alacağım. Mavi yün almayacağım arkadaşlar. Şu sevdiğim neydi? Sevdiğim şeyler var. Yok, onlardan yapmam. Yani oda yapacağım eve. Bildiğin oda yapacağım. Yatak odası. Ne bileyim, yatak odası olsun. Başka bir şey olsun. Ne bileyim, üst değiştirme yeri olsun. Bir şeye bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Üst değiştirme yeri derken askı var mı? Hani yani vardır ya. Bu mu acaba? Kolum bunu buraya bakayım kolum. Bu ne ya? Ay kırdım bir de. Ay deliyim ben. Ay niye koltuğa atıyorum? Ay beynim sarsıldı. Bak bitmedi. Bir tane aldım, bitmedi. Neyse. Şuradan arkadaşlar efsane şeyler bize bakıyor orada. Şu kılıcımı ver. Şunları ver artık. Ya da yok ya, bunları verme, gerek yok.
Bu arada ben oku çok severim. Yani gerçek hayatta çok sevmem de. Yani hiç kullanmadım. Hiç bilmiyorum okun ne olduğunu. Yani biliyorum da okun ne olduğunu. Ama dur giremedim bir. Ama nasıl kullanıldığını falan bilmiyorum. Az çok biliyorum yani. Oku çekiyorsun. Hedefi bulmaya falan çalışıyorsun. Garip yani. Odaklanacaksın. Evet, ben kılıçları alıp geldim ama ne için geldim? Ben mavi yün almaya gitmiştim. Ve şimdi tekrar almaya gidiyorum. Çok zeki. Allah. Ya şu görüntüyü hiç sevmiyorum. Midem falan bulanıyor benim. Sizde de öyle oluyor mu ya? Ben hiç sevmiyorum. Şunu açtım valla. Kapıyı açtım. Kapıyı kapattım. Ne yapacaktım? Heh. Bir tane aldım. Bilerek. Ondan sonra bir de şundan aldım. Bu arada arkadaşlar odaları yapacağım. Ama şimdi yapmayabilirim. Yapsam mı ki? Yani neden böyle düşünüyorum? Çünkü arkadaşlar yani nasıl durur? Siz beğenir misiniz? Beğenmez misiniz? Hiç bilmiyorum. Çünkü ben ev odası yapmakta çok kötüyüm. Ama yapacağım. Vallahi yapacağım. Şu anda yapacağım. Eğer beğenmezseniz değiştiririz zaten. Her şey size özel bu arada arkadaşlar. Gerçekten şaka yapmıyorum. Her şey size özel. Şimdi şuradan. Aha. Oha, vurdum. Hiç ıskalamadan öldürür müyüm bunu oradan? Hayır ya, ıskaladım. İşte okçulukta kötüyüm biraz. Ya bir de bir tane daha mı var? Düştü. Suya düştü. Vurdum. Sıyırdı. Yani çekmedim daha oku. Var ya, okçulukla o kadar becerik. Oha, vurdum. Ama güzel vurdum. Oo, headshot vuruyorum bu arada 2 saattir. Benim evime gidiyor. Gitme oraya. Ay seninle dur, son bir tane vuruşta öldür. Eğer burada da ölmezse artık. Bir vuruşta. Öldü lan o. Vuramamışım. Lan. Abi azıcık geriye. Yana yana yana. Ya sıyırdı. Kendime vurmaya çalışacağım. Tam kafa. Tam kafa. Bu arada 2 saattir uçuyormuşum. Hiç haberim falan da yok. Niye söylemiyorsun?
Hiç uğraşamam yani. Şey almayı unuttum arkadaşlar. Neydi adı? Bunu da unutmam ya. Bu arada benim kapı almam lazım. İki tane mi şey olsun? Yok. Bir tane kapı olsun. Yani bir zahmet. Bir tane kapı kullanalım. Bu arada neredeyse bütün şey Minecraft oynayıcılar, bak neredeyse diyorum, siz sevmiyor olabilirsiniz. İki tane kapı kullanır. Ama ben de yani tek kapı kullanmayı sevmiyorum. Ama ne yapayım? Of, o da güzel oldu bu arada. Buraya yatak koymayacağım. Buraya yanına fırın koyarım. Bir de şarkı şeyi vardı. Bir de ne bileyim. Anladınız siz, onlardan koyalım. Hemen şimdiden koyalım yani. Hiç uğraşamam. Gidip evde zaten yok onlardan. Fırın. Güzel. Daha sonra. Bu arada çiftlik yapacağım. Bunun başlığına şey ne koyalım? Buldum arkadaşlar bunun başlığını. Aha dur, kapı buldum. Nasıl? Güzel güzel. Bence güzel. Kapı açılmıyor. Allah benim belamı. Ne kadar mutlu oldum. Çok mutluyum ya. Tamam. Sen şimdi görürsün. Şimdi. Bunu koy. Şimdi boş boşuna her şeyi tekrar yerleştireceğiz arkadaşlar. Ya hayır, fırını ver. Tamam. Al şunları. Tamamdır. Yalnız bu arada karakterimi göstereceğim yani bir sonraki bölümde. Şimdi göstermeyeceğim. Yani inadına göstermeyeceğim değil de. Bu arada kapı açılmadı. O yüzden söktüm kapıyı. Başka bir kapı alayım şuradan. Sinirlendim yani, kapıyı kırdım. Şunu ver. Burada mavi yünü de mi oraya koyduk ya? Hayır. Ya. Mavi yünü buraya attık. Ya şurada mavi yün. Yünler bu arada burada. Tamamdır. Mavi yün yine bizde olsun çünkü kullanacağız yani. Başka yerler falan, yani başka odalar falan da yapacağız. Şundan yok. Bu yani normalinden aldım şu anda.
Çok güzel. Fırını koyduk. Şimdi müzik aleti kaldı. Müzik aletini biliyorsunuzdur. Nerede o? Nerede o? Burada. Bu arada kötü bir beatbox yaptım diyebilirsiniz. Bu arada ben beatbox'ı güzel yaparım. Niye onu kırdın diye de diyebilirsiniz. Çünkü ben bir malım. <laughs> Şaka şaka. Umurumda değil yani, bilerek onu oraya koy. Ben o şeyi kırdım da aldım mı geri? Almadım. Şimdi o yüzden tekrar bunu alıp buraya yerleştiriyorum. Müzik kutusu yapacağım. Yani müzik odası yapacağım. Daha doğrusu müzik odasını. Ay mavi yüne de sana da başlarım da. Tamam. Şunu kır abi şuradan. Da. Her şeyi düzenli koyarım. En sonunda da bir mallık yap. <laughs> Ne kadar beceriksizim. Ben Minecraft'ta ne zaman böyle deli gibi oldum ya? Ne zaman bu kadar kötü oldum? Ben yine kapı alıyorum bu arada. %10 kal. Ay, evet %10 kalmış sadece. 19. dakika arkadaşlar, müzik odasını yapacağım. Ondan sonra bir şey daha ekleyebilirsem eklerim. Ondan sonra bitiririm zaten videoyu. Arkadaşlar şimdi buradan kapı alıyoruz. Neye bu kadar hayvan gibi bekledik? Heh, tamam, becerdim bir şeydi. Tamamdır. <laughs> Bir şey de becerebildik yani sonunda. Siz de anladınız zaten. Hiçbir şeyi beceremezken bir şeyi becerebilirim yani. Yani bir insan da yani bir şeyi becerir yani. Yani ben de yani bizde de yani yetenek var gari. Siz bunu bilmiyor muydunuz gari? Bu arada müzik odası bana biraz küçük gelebilir. Çok kötü yaptım biraz. Yok ya, aslında iyi. Şey yapabilirim ha, evet. Aslında dur bir dakika ya. Şuraya kanepe yaparım belki de. Yani kanepe dediğim al. Bekle. Şundan alıp arkadaşlar. Ha, böyle değil miydi? Pardon.
Uf, çok sinirim bozuldu. Bir şey beceremiyorum ya. Dur, uykum gelmiş. Yatakta almadım yanıma. Çok güzel. Hiçbir şey beceremiyorum arkadaşlar. Ay Allah beni bildiği gibi yapıyor. Kıramıyorum lan bir şey. Ha tamam, kırıyormuşum. Bu arada arkadaşlar önceki ilk bölümlerimden, yani ilk bölüm derken ilk çektiğim videolardan hatırlarsanız Minecraft çek. Ay yok ya, siz onu görmediniz tabi. Yani benden habersiz niye video çekiyorum falan filan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben daha demin niye koymadı lan? He, anladım. İstediğim gibi olmadı. Yalnız ben böyle de izlerim yani. Şuraya siyah yün takarız. Tamam, hepsini şu anda yapabilirim aslında. Hiç o kadar da zor bir şey değil. Yanlış yapmadım bu arada. Ne yaptığımı iyi biliyorum. Hemen şuradan hızlıca artık hızlı davranalım. Videoyu bitirmek üzereyim çünkü. Yanlış oldu. Bir de doğru koyarsak tamam. Şimdi buna al. Tamamdır. Her şeyi hızlı hızlı yapıyoruz arkadaşlar. İki tane şuradan şuraya koyacağım. Şuradan şuraya koy. Koyamadık tabi. Tamamdır. Bunu da buraya. Olmuyor. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Neyse. Burayı tamamladık. Şimdi abi şuraya koltuk yaptık. Şimdi hemen şuradan siyah yün alacağım arkadaşlar. Siyah yün vardır inşallah çünkü televizyon için. Şu iki tane aha şuradan şuraya koyacağım. Oha. Kapıya koydum zaten. Güzel oldu. Şu televizyon bu arada arkadaşlar, özür dilerim, bu kadar kötü yapmamalıydım. Her an bir yerimden örümcek böcek falan çıkabilir. Hay şom ağzım.
Yatak ver. Yatak odası yapmadık. Çok güzel. Aslında çok kötü bir yer yaptım bence. Burası yatak odası. Sil şunları. Müzik odasına hiç gerek yok. Bu arada iki yatak yapacağım. Yani iki tane yatak yapacağım. Yani iki tane yere iki tane yatak daha iyi yakışır değil mi? Tamam oldu. Şimdi uyuyalım. Yakında örümcek. Ölsün hadi. Ölmüyor. Öl lan. Artistin kim oğlum? Vurdum vallahi ki öldü. Evet, bu arada bu evin odası bence güzel oldu arkadaşlar. Yani ha, yanlış yere girdik tabi. Uyu. Neden uyumuyor arkadaşlar? Arkadaşlar olmadı. Ay. Şuradan uyuyalım ya. Bu arada özür dilerim, azıcık sustum. Ya ne yapayım, sinirlerim bozuldu. Uyudun mu? Ha tamam. Hemen uyuyalım. Şimdi uyanalım. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yorumlara bırakmayı unutmayın. Bye bye.